Girdik mi?
Evet. Evet, şimdi gelecekler, geliyorlar.
Evet, canlı diyor.
Bize el sallıyorlar.
Biri katıldı. İlk katılana merhaba diyelim. Hoş geldin.
<laughs> Çok heyecanlı. <laughs>
İlk canlı yayınımız değil mi?
Evet, ilk canlı yayınımız.
Evet.
İnşallah daha da canlı yayınlar yaparız.
Keyifli keyifli.
Dizimizle beraber işte. Her bölüm başlamadan yapalım.
Yapalım vallahi ya.
Tamam.
Güzel olur ha.
Çok söz vermiyoruz çünkü set bekliyor.
Evet. Set bekliyor vallahi, insanlar bekliyor.
<laughs> Şimdi bile kaçtık geldik canlı yayın yapmaya.
Aynen. Bir rica ettik 10 dakika.
Ama yaparız. Yaparız ama. Evet, bugün dizimiz başlıyor Burak Bey.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz dizimizle ilgili? Ne?
Vallahi biz çok heyecanlıyız. Biliyorsun. Sen de öylesin.
Çok.
Biz izleyemeyeceğiz bugün diziyi.
Evet.
Çünkü çalışıyor olacağız. Ama çok merak ediyoruz.
Siz bizim yerimize izleyip Twitter'dan yorumlar yapıp senden daha güzel hashtag ile biz de o yorumlara bakacağız.
Evet. Okuyalım.
Okuyacağız. Nasılmış bölümümüz? Sizin yorumlarınızı da takip edeceğiz.
Vallahi biz de sizden alacağız yorumları.
Evet. <laughs> Haberleri sizden alacağız. Güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Biz şu an 3. bölüme girdik.
Girdik.
2. bölüm çok daha güzel olacak.
Evet.
3. bölümümüz ondan daha da güzel olacak.
Kesinlikle. 4 ondan daha da güzel olacak.
<laughs> Eminiz. İşte 2. bölüm güzel.
Vallahi eğleniyoruz be.
Çok, çok şükür.
Yani gerçekten çok şükür.
Çok şükür.
Eğlenerek bir iş yapıyoruz hani.
Çok gülüyoruz.
Bunun da çok.
Çok gülüyoruz.
En çok neye gülüyorsun?
En çok <laughs>
Bitirdi beni bu ya.
en çok valla birbirimize çok gülüyoruz. Merve kankamıza çok gülüyoruz. <laughs>
Evet, o bizim bir tanemiz. Nerede o ya? O da hazırlıkta değil mi?
O hazırlıkta herhalde. Bir de onunla bir el sallarız.
Yani öyle şey yaparız. Dahil ederiz.
Evet. Merve kankamıza gülüyoruz. Hocamıza çok gülüyoruz.
Hocamız ikon.
<laughs> Bizi bitiriyor.
<laughs>
<laughs> Evet, canım hocamız. Öyle. Her şey yolunda. Her şey çok güzel. Akşam <laughs> konuşamadım.
Ya keşke izleyebilseydik biz de ya, değil mi?
Evet. Ne yapacağız artık? Telefondan takip edeceğiz.
Telefondan bir yerde.
Kestik diyecekler, telefonu alacağız hemen falan.
Evet, ben de hiç sevmem biliyor musun öyle ya. Çünkü bölük bölük oluyor ya böyle, hani tek kalemde izlemek isterim.
Anlaşılmıyor ki. Tabii. Siz tek seferde izleyin.
Evet, biz sizden yorumları takip edelim, sonra biz izleyelim.
Evet. Evet. Sahne sahne. Bu sahnede şöyle oldu falan diye böyle. Bize diyelim ki aa bak bu sahneyi beğenmişler diyelim.
Aynen.
Sonra mutlu olalım.
Valla çok işte emek veriliyor biliyorsunuz zaten siz de. Çok kalabalık bir ekibiz. Çok şehir gezdik.
Evet. Antep. Antep'e gittik.
Antep'te çok, tabii Antep'te de çok yoğun bir tempomuz vardı.
Çarşılar, şeyler.
İnşallah güzel olmuştur.
Güzel oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Bence.
<laughs>
<laughs> Güzel oldu. Çok güzel oldu. Siz inşallah beğenirsiniz. İnşallah bizim eğlendiğimiz kadar siz eğlenirsiniz.
İnşallah. Eğlenmezlerse sıkıntı zaten. <laughs>
Yok yok, eğlenecekler. İlk bölümümüz gülüyoruz, ağlıyoruz, siz kızıyoruz.
Evet, hikayemizi anlatıyoruz.
Çok şaşırıyoruz. İlk bölümde her duyguyu aynı anda yaşayacağız. O yüzden daha da bir keyifli olacak bence.
Evet, ama 2'de daha hızlanıyoruz artık.
İki de hızlı, iki de komedi. <laughs> İki de çok güleceğiz. Onun sözünü verebiliriz. Güleceğinizin sözünü.
Valla ben daha biri izlemeden 2'yi izlemek istiyorum Cemre.
Evet, ben de.
Değil mi?
Ben de. Evet. Çok güzel olacak. 3000 kişilik bir aileyiz şu an. Bunu bence bir kere de kendi hesaplarımızdan açalım.
Evet ya. Mesela bir hafta senden yapalım. Bir hafta benden yapalım.
Evet. Evet. Aynen. Öbür ikinci bölüme benim hesaptan yapalım.
Tamam. 3 benim ama bak.
Tamam, 3 sene.
Bak 3'ü kimseye verme Cemre.
Tamam be. Tamam, anlaştık.
Anlaştık mı? Söz ver.
Söz.
Tamam, anlaştık.
Evet. Burada kayıtlara geçti.
Geçtik.
<laughs>
<laughs> Ya bitirdin beni şu an.
Söyle. Bitiriyor beni ya. Bakalım sorular var mı?
Evet.
Şöyle bir sorulara bakalım.
Nereden bakılıyor onlara? Ha, böyle yerler var.
Birinci bölüm spoiler'i alalım mı? Vermeyiz. <laughs> Fragman yeteri.
Öyle bir fragman var ki zaten. <laughs>
<laughs> Fragmanımız yeterince spoiler içeriyor.
Spoiler. Fragmanın adı spoiler zaten.
Evet. Bizi neler bekliyor? Sizi çok keyifli bir senaryo bekliyor. Çok keyifli insanlar sizi bekliyor ilk bölümde. Herkes çok tatlı.
İstanbul'da mısınız? Evet. Şu an İstanbul'da.
İstanbul'dayız. Gaziantep'te başladık. İlk bölümümüzün böyle bir 15-20 saniyesini orada çektik. Şimdi İstanbul'dayız. Full.
Hı hı. Birbirimizi stalklamadık. Zaten tanışıyorduk daha önceden.
<laughs> Biz tanışıyorduk zaten.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yes, we are excited tonight. Arada böyle yabancılarımız da var.
Yes. Yes. Görmedim ben.
Farklı kökenli arkadaşlarımız da var.
<laughs>
Arapça konuşmayı bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Ama bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Çat pat elimizden geldiğince.
Evet. Evet.
Habibi falan deriz ama aralara.
<laughs> Ya Habibi.
<laughs>
Bizi sevenleri biz de çok seviyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bak şey demiş. Birinci bölümden bir replik söyler misiniz?
Dur bakayım, ben de bir düşüneceğim.
Dur, ne olabilir? Birinci bölümden bir replik.
Hayda, kendimize gol attık ya.
<laughs>
<laughs>
Niye böyle bir şey gördün sen? Aa, hiç aklımıza gelmedi şu an.
Ya arkadaşlar şimdi biz çekiyoruz, unutuyoruz bunları. O yüzden hani bir de spoiler veremeyiz Cemre. Ben bilerek şimdi şaka yaptım sana, boş ver.
Spoiler veremeyiz zaten. Aynen.
Hiç söyleme. Söyleme, sakın söyleme. Spoiler vermiş olurum.
Söylemiyorum. Benim aklıma geldi, söylemiyorum.
Aynen.
Tamam.
Biliyorum canım ben. Sen unutamazsın repliklerini.
Hemen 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 aklıma geldi de şey yapmadım. Senin de muhtemelen öyle zaten. Biliyoruz.
Ben şu an zor tutuyorum kendimi.
<laughs> Dilimin ucunda.
<laughs> Dur, dur.
<laughs>
Evet, o sorular güzeldi. Aslında oradan şey yapardık. Gol at.
Evet.
8'de başlayacağız arkadaşlar.
Evet. Bu akşam 20.00'da Fox'ta.
20.00'da. İnşallah her şey güzel olur, keyifli olur. Seversiniz. Biz keyifle çalıştık. Yani içimiz rahat o anlamda.
Cemre Burak seni çok mu güldürüyor? Vallahi güldürüyor.
Vallahi o beni daha çok güldürüyor.
<laughs>
<laughs>
Vallahi bütün ekibi güldürüyor. Beni güldürüyor. Çok şükür. Çok güzel.
Evet evet, maşallah.
Maşallah. Burak Bey, Cemre'yle çalışmak nasıl bir şeymiş? <laughs> Nasıl bir şeymiş?
Oo, bak bu ağır bir soru.
<laughs> Lütfen önceden sana
Bu ağır bir soru. Böyle bir canlı yayına sığacak bir cevap değil.
söylediklerimi söyle. <laughs>
Vallahi çok keyifli. Gerçekten hani burada diye söylemiyorum. Arkasından da söylüyorum bunu. Çok çok zor.
Evet.
Keyifli. Gerçekten çok eğleniyoruz Cemre ile.
Çok zor dedi.
Gülüyoruz. Yok yani, anlıyorlar o kadar.
Ben duydum. Şaka şaka.
Çok keyifli.
Şaka şaka. Çok çok şükür.
Maşallah yani partnerimden çok memnunum. Çok mutluyum.
Evet. Evet. Bizde. Ben de.
Disiplinli, çalışkan, komik, eğlenceli. Yemek yemeyi seviyor. Daha ne olsun?
Tanırım.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Evet. Bizim yemek aramızın bitmesine 10 dakika kaldı.
Evet.
Biz bir yemek yiyelim.
<laughs>
<laughs> Sonra hoppa diye başlayalım.
Ha, mesaj atmışlar zaten.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Umarım siz de bizi izlerken vay be çok eğlenmişler ya dersiniz.
İnşallah.
Biz çok eğlendik çünkü. Hadi bakalım. Akşam yolumuz açık olsun.
Yolumuz açık olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, evet.
Bu arada keyifliydi. Bunu yapalım ya.
Bu çok çok keyifliydi.
Değil mi?
Evet, bayağı şu an 4000 küsur kişi var.
Evet.
Hepsiyle şu an sohbet etmiş gibi hissediyorum. Çok güzel.
Harikaymış.
Çok güzel oldu.
Benim ilk canlı yayınımdı bu arada bu.
<laughs>
<laughs> Cem öğretiyor bana işte. Bak burada sorular var.
Şimdi bak şimdi yapacağız falan.
<laughs>
Tamam. Güzel.
Güzel güzel.
O zaman akşam 20.00'da Fox'ta buluşmak üzere.
Yorumları bekliyoruz.
Evet. Senden daha güzel hashtag'imizin adı. Bu neyse. <laughs> Bu neden bu?
Hashtag.
Hashtag. <laughs>
<laughs>
Öpüyoruz. Hadi bir ekran görüntüsü alalım.
Görüşmek üzere. Nasıl alıyoruz?
Hayır, onlar alacak. Biz poz vereceğiz.
Ha, onlar mı? Ha tamam.
<laughs>
Ben o kadar cahilim ki. Var mı alan?
Aldılar.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.